Herkese selam. Umarım hepiniz iyisinizdir. Videoya geçmeden önce güncel Blackpink haberleri paylaşıyorum. Güncel Blackpink haberleri için kanalıma abone olup bildirimleri açıp Blackpink haberlerinden ilk siz haberdar olabilirsiniz. K-pop konserlerini artık canlı olarak televizyondan izleyebileceksiniz ama tabi bazı televizyonlar için. Biliyorsunuzdur ki Samsung Kore'nin bir markası ve çoğu idol Samsung reklamında oynadı. Samsung televizyonlarında KBS diye bir kanal var. KBS K-pop'la orada idolleri, grupların konserlerini gösteriyorlar. Kanallardan KBS'yi bulabilirsiniz. Samsung Kore'nin bir markası olduğundan dolayı açıkçası bana normal geliyor. Keşke diğer televizyon markalarında da böyle kanallar olsaydı. K-pop fanları olarak sanırım hep izlerdik. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, başka bir video ile görüşmek üzere.